Teşkilat, yüksek riskli duygusal savaş ve atasal intikamın mutlak ustalık sınıfıyla ekranları ateşe vermek için geri döndü. Sadık ve her geçen gün büyüyen topluluğumuzun her bir üyesine gönülden bir merhaba. Bugün, sizi tamamen soluksuz bırakacak ve gerçeğe karşı büyük bir açlık duymanıza neden olacak muazzam, kalp atışlarını hızlandıran bir güncellemeyle yeniden karşınızdayız. Teşkilatın bir sonraki yüksek riskli bölümünde, yer yerinden oynatacak hangi twistler patlamaya hazır bekliyor? Milyonlarca izleyiciyi şok içinde bırakan o nihai ve yürek parçalayıcı sorularla karşı karşıyayken ekran, ham duygular ve katastrofik dramalarla alev almak üzere. Altay, Rutkay'ı nihai bir öfke eylemiyle infaz etmeye mi mahkum? Yoksa Hilal müdahale ederek misyonun yörüngesindeki sismik bir kaymayı önleyecek mi? Beklenti doruk noktasına ulaştı ve anlatıdaki sismik kayma, kan, görev ve hayaller hakkındaki bu efsanevi destan hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi yerle bir etmek üzere. Herkesin dilindeki en yakıcı soru şu: Dizdar'ın hayatı nihai bir gerçeklik mi yoksa psikolojik bir enkazla mı karşı karşıya? Sismik bir ifşaatla, gelecek bölümler yüksek hızlı bir adalet ustalık sınıfı sunmaya hazırlanıyor. Korkut Dizdar'ı yakaladıktan sonra hayran kitlesi korkuyla felç olmuşken, yüksek voltajlı istihbaratımız, Dizdar'ın vaktinin nihai sonuna ulaştığını doğruluyor. Hayatta kalmak için çaresiz bir hamle yapan Dizdar, nükleer gerçeği cerrahi olarak açıklayacak. Panzehir Bahar'ın damarlarında akıyor. Ancak bu ifşaat onu kurtaramayacak. İntikam için yırtıcı bir ihtiyaçla hareket eden Korkut, yüz altmış beş bölümde Dizdar'ı infaz ederek, karakter için nihai bir çıkış işaretleyecek. Dizdar'ın mirasının enkazını arkalarında bırakan Altay ve Cevher Başkan, yırtıcı güçler saldırmadan önce, Bahar'ın güvenliğini cerrahi olarak sağlamak için yüksek hızlı bir operasyon başlatacak. Bu sırada, gizemli Davut arayışı yüksek hızlı bir yoğunluk aşamasına ulaşırken trajedi derinleşiyor. Önceki doruk noktasında, Altay'ın cerrahi baskını Rutkay'ın gölge liderle buluşmasını engelledi ve Davut'un kimliğini mutlak bir gizem içinde bıraktı. Ama umudunuzu kaybetmeyin. Yüksek voltajlı analizimiz, Davut'un nihayet yüz altmış sekiz bölümde gölgelerden çıkacağını gösteriyor. Ümit Acar veya Musa Uzunlar gibi efsanevi oyuncuların bu nükleer karaktere hayat verebileceği söylentileri dolaşsa da, kadro yüksek riskli bir sır olarak kalıyor. Bu sismik giriş, mevcut güç dinamiklerini katastrofik bir enkaz durumuna fırlatacak. İstihbarat savaşının geleceğini yeniden tanımlayacak yeni ittifaklar ve nihai rekabetler kuracak. Dahası, sismik bir güç oyuncusu teşkilat manzarasına darbe indirmek üzere. Hilal'in babası, efsanevi bir komutan ve nihai askeri nüfus sahibi bir adam. Devletin düşmanlarını cerrahi olarak parçalamak için anlatıya giriyor. Varışı, savaş alanını yüksek hızlı bir koruma durumuna fırlatacak.
Yalnız gelmiyor. Ailesini ve ülkesini korumak için taktik savaşında bir ustalık sınıfı getiriyor. Söylentiler Murat Serezli'nin bu nükleer rolü üstlenebileceğini gösterse de resmi onay henüz beklemede. Bu sismik giriş, Altay ile Hilal'in babası arasında yüksek hızlı bir ittifak kuracak ve yırtıcı güçlerin aşamayacağı nihai bir cephe oluşturacak. Ama bekleyin. Geçmişin enkazı da geri dönüyor. Altay'ın tarihi cerrahi olarak yeniden açılıyor ve ortaya çıkardığı gerçekler hayatını mutlak bir dönüşüm durumuna fırlatacak. Sezonun yüksek riskli doruk noktasına yaklaşırken, bu duygusal çarpışmaların enkazı mutlak olacak. Korkut ve Bahar, kaosun ortasında bağlarını yeniden keşfederek yüksek hızlı bir yakınlık durumuna geçiyorlar. Ancak Rutkay'ın terörün yırtıcı finansörü olarak kalmasıyla, teşkilatın ateşi sadece daha da ısınıyor. Hilal, Altay'ın Rutkay'ı öldürmesini engellemek için cerrahi olarak müdahale edecek ve Rutkay'ın güvenini, onu teşkilatın uzun vadeli oyunu için nihai bir araca dönüştüren yüksek riskli bir hamleyle kazanacak. Her oyuncu patlaması ve her yürek hoplatan analiz, gölgelerin efsanesinin sadece en ölümcül faslına başladığını kanıtlıyor. Muazzam bir haberimiz var. Teşkilat resmi olarak yedinci sezon onayını aldı. Dizi, pazar gecelerinin yüksek hızlı hakimiyetini sürdürmek için geri dönecek ve adaletin gelgitinin yükseldiğini ve durdurulamaz olduğunu kanıtlayacak. Televizyonun en sansasyonel hitindeki her ölümcül gelişimden, her oyuncu patlamasından ve her yürek hoplatan analizden haberdar olmak için abone olduğunuzdan ve beğeni butonuna bastığınızdan emin olun. yedinci sezonun yüksek voltajlı devamının veya Bahar'ın nihai iyileşmesinin yanındaysanız, nihai sadakatinizi yorumlarda gösterin. Bakalım efsanevi teşkilat ekibinin, Rutkay'ın yırtıcı deliliğinin yüksek hızlı fırtınasından ve Davut'un sismik varışından sağ çıkmasını kimler gerçekten istiyor? Adaletin gelgiti yükseliyor ve durdurulamaz. Yanımızda durun, zinde kalın ve tarihteki en yürek hoplatan finale hazırlanın. Gerçeğin her zaman gölgelerden doğduğu bir sonraki analizde görüşmek üzere. Güvende kalın, odaklanın ve nihai gerçeğe hazırlanın. Şimdilik hoşça kalın. Ancak teşkilat efsanesi intikamın en patlayıcı kutlamasına doğru hızlanıyor. Bir sonraki yüksek voltajlı güncelleme için takipte kalın. Her cerrahi hamle, nihai gerçeğe doğru bir adımdır. Sessiz kabulleniş dönemi öldü ve yüksek hızlı intikam dönemi geldi. Bir sonraki nihai güncelleme için hazırda bekleyin.